Tabii ki gönüllü olarak yapıyoruz. Kaymakamımızın ricasıydı. Sanırım Bozcaada için yapılıyor bunlar. Dün kendisi öyle söyledi. Ekibimiz yani sadece burada gördüğünüz değil. 15 kişi evinde dikiyor. Gönül isterdi ki daha çok kişi katılsın. Çünkü kursumuz 60 kişi var ama şu anda sadece 15 kişisi dikiyor. Gerisinin hiçbir işi olmadığını biliyorum ben ama canları istemedi sanırım. Her gün neredeyse bir 500-600 tane çıkarabiliyoruz. Biz bunları halk eğitime teslim ediyoruz. Orada steril olması için sağlık merkezine gidiyor. Hüsniye sağ olsun orada steril ediyor hepsini, kaymakamlığa gönderiyor. 17. gün, tabii onun öncesi de var. Dün 13 diye söyledim ama 17 akşam saydım. 17. günümüz bugün. Herhalde bir hafta 10 gün daha sürecek. Biz de çünkü artık burada dikmeye başladık. Kesimi bitti. Muhtemelen 10 bin tane falan çıkacak. 16 bin istendi fakat gelen kumaşlardan 10 bin tane çıkıyor. Onun hesabını yaptık. Öyle böyle gördüğünüz gibi çalışıyoruz. Evet, gönüller adalılardan, dışarıdan kimse yok. Zaten gemi çalışmadığı için kimse zaten gelemiyor. Adalılar gönüllü. Yani sadece kursiyerler de yok. Ben aslında bizim Bozcaada Terzilik ve Tasarım sayfamız var Facebook'tan. Oraya da yazdım. Hatta sağ olsun evinde dikemeyen 2-3 kişi makinelerini verdi. Çünkü 6 yıldır biz burada kurs veriyoruz. Ve neredeyse adadaki bütün kadınların makineleri var evlerinde. Sağ olsun 3 tanesi makinesini verdi burada kullanalım diye, kendisi dikemeyecek diye. Ama birçoğu da evlerinde makinesi olduğu halde hiç oralı olmadı. Ben de buna üzüldüm. Çünkü ben burada hakikaten isterdim ki 6 yıldır hiçbir şey yapmadan bedavadan her şey, herkes kullandı etti ve birazcık olsun şu adaya bir katkıları olsun isterdim açıkçası.
Çalışmalar yoğun gidiyor. İlk günden beri yoğun şekilde çalışıyoruz. İlk başladığımız gün 3 kişiydik. Daha sonra bu 5 kişi oldu. Şu an 10 kişi, hatta evde çalışan 15 kişiyle birlikte sayımız epeyce arttı. Hepsi gönüllü olarak çalışıyor. Sıkıntı yok. Biz severek yapıyoruz bunu. Bir faydamız olsun, katkımız olsun diye buradayız. İnşallah koronavirüs de bir an önce ülkemizden çeker gider. Tüm dünyadan da gitsin. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ben İşkur olarak Halk Eğitim Merkezi'nde çalışmaktayım. Halk Eğitim Merkezi bu koronavirüs olduğu için, kapandığı için biz de buraya geldik ve burada da bir katkımız olsun diye çalışıyoruz.
Vallahi güzel gidiyor çocuğum, nasıl gidecek? Evet ama orası kalabalık diye girmiyorum ben oğlum. Benim de bronşit var ya, nefes darlıyor. Tabii gönüllü yapıyorsun. Çok güzel. Böyle olması, bir de geminin çalışmaması, insanların gelmemesi bize çok güzel bir şey verdi yani. Çok şükür Allah'a, böyle de atlatacağız inşallah. Başka da yapacak bir şey de yok çocuğum. Ne yapalım, Allah bütün dünyamızdan, Türkiye'mizden bir ay önce gitsin şu mikrop da biz de rahat edelim.
Bu konuda da biz de Bozcaada Kaymakamlığı olarak bir adım attık. Bize destek olan özel kuruluşlar sağ olsun malzeme konusunda destek oldular. Ve bunu da Bozcaada'daki gönüllü vatandaşlarımız, kadınlarımız sahiplendi bu projeyi ve yaklaşık 10-16 binlik maske üretecek bir malzeme tedarikinden sonra üretime başladık. Ve bugüne kadar da yaklaşık 2000 civarında maske üretildi. Ve bu maskelerimizi biz eczanemiz vasıtasıyla, kamu kurumlarımız ve marketlerimiz vasıtasıyla Bozcaadalı vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde dağıtımını sağlıyoruz. Bu konuda hem malzeme konusunda bize destek olan kuruluşlarımıza hem de gerçekten maskenin imal edilmesi konusunda bize destek olan tüm adalı vatandaşlarımıza gerçekten müteşekkiriz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.